Değerli izleyenlerimiz, ben Recep Çalkaner, Aslan Gayserilim. Değerli konuğumuz gazeteci yazar Gazi Kömmeci.
Gazi Kömmeci Kayseri.
Bildiğin gibi yıllarca kültürümüze hizmet eden kitaplar hazırladık, derledik.
Aslan.
Belki Kayseri'ye en çok şiir yazan şair olarak da bilinirim.
Maşallah.
Onun yanı sıra Kayseri kültürünü bakıldığı zaman tüm yazarlarımız Kayseri'yi anlatmış. Kale, kule, hamam, kumbet bunu yazmış. Ben de Kayseriliği yazmak istedim. Bir anda da zirve oldu kitaplarımız.
Evet.
İzleyicilerimizin ve okuyucularımızın beğenmesi sebebiyle de bugün on ikinci kitabım çıktı.
Maşallah.
Kayseri'de bütün kitapçılarda. Yani bunu reklam oldu falan filan. Reklamla alakası yok. Yani. Çıktığını haber veriyor. Hepsi bu. Aman alın ha yetişin kalmadı, öyle bir şey yok. Kitabımız çıktı. Bilin.
Orada yapalım.
Alan alsın.
Ama Kay Kayseri kültürüne siz çok büyük katkılarınız oldu.
İlla.
Kayseri deyimi, Kayseri ağzı, Kayseri şiveleri.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz aynı zamanda şairsiniz, yazarsınız, araştırmacısınız.
Diyorlar. Allah razı olsun.
Ee, Kayseri kültürüne evet, e, sizin çok büyük katkılarınız oluyor. Bunu kimse inkar etmesin.
Vallahi bilen
Siz de fazla mütevazi olmayın. Yani
ya niye de kalkak da ben aslan verse bu yakışmaz yani <laughs> o açıdan. Yoksa gerçekten beni bilenler e, iyi biliyor, bilmeyenler de herhalde öğrenecek yani.
evet.
Bu Aslan Gayserilim nereden geliyor dersen,
Evet, Aslan, Aslan Gayserilim. Aslan Gayserilim.
şimdi Gaziantep'te Şairler Günü yapılıyordu. Bizi de davet ettiler. Oraya gittiğimizde başka şehirden olan herkes kendi şehrine, şehirlisine şiirler okudu. Allah Allah. Ben Kayseri'ye çok şiir yazdım da Kayserili'ye yazmamıştım. O anda ihtiyaç hasıl oldu. Doğaçlama gibi kalemi çektik. Orada noktayı koyduk. Anons geldi. Tesadüf oraya denk geldi. Ben varım, sıradayım, çıkacağım ama ben şiiri bitirdikten sonra Kayseri'nin, Erciyes'in ve gönüllerin şairi Recep Çalkaner. Allah! Kabarama kubarama sahneye vardık ve dedik ki evet, ben bugüne kadar Kayserili için övünmek gibi olmasın diye şiir yazmamıştım. Kayseri'ye çok yazdım.
Ama şu anda ihtiyaç hissettik. Herkes yazıyor, Kayserili nasıl yazmaz dedik. Noktayı koyduk, siz çağırdınız. Evet, Kayseriliyim, gurur duyarım. Herkes kendi memleketinden ve memleketlisinden gurur duyabilir. Kayserili ayrıcalık dedik ve şiirimizi okuduk. Zorlukları aşmak için Kayserili olmak yeter. Başarıya koşmak için Kayserili olmak yeter. Kaliteli üretici, hesaplı bir tüketici olmak için yönetici Kayserili olmak yeter. Vardır sohbetinde hoşluk, iş ehlidir yapmaz boşluk. Olmasa da okumuşluk, Kayserili olmak yeter.